Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle silahlara, zırhlara, takılara takılan gemlere bakacağız. Kimisi gem diyor, kimisi taş diyor, kimisi de yuvarlak parça diyor. Şimdi gördüğünüz üzere benim üzerimde de taşlar var. Fakat bunlar farklı özellik veriyor. Taşların amacı şu. Burada bir tane var. Cut Brimstone Moonstone diye. Şimdi burada iki şeyin ya da üç şeyin mantığını bileceksiniz. Birincisi zırhınıza, silahınıza, takılarınıza cut yazan yani kesilmiş taş takabilirsiniz. Sen taşı direkt alıp böyle sürükleyip takamazsın. Mesela kesilmiş taşı götürüyorum bak şeyler çıktı, değiştirebilirsin diyor. Ama sen kesilmemiş bir taş takacağın zaman hemen onu da bankadan alıp size göstereyim. Şöyle bir gelelim. Bunların hepsini alalım ya. Bir tane de örnek keseriz. Mesela şu kesilmemiş bir diamond bak üstüne götürüyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ama gelip de bunu mesela aynı bir diamond'dan örnek vereceğim. Şuydu galiba, bir dakika diamond'ı bulmam lazım. Bak kendisi burada. Bunu eğer ki Soul Life Essence ile kesersen, Life modları üstlere atarak yapılıyor. Bunu da anlatacağım. Life Essence ile beraber bunu kesip Cut Brilliant Diamond yaparsan ve 155 kaç, bu stone cutting kaç istiyor lan? 100 istiyormuş. Bunu kesime hazır hale getirmiş oluyorsun ve takabiliyorsun. Mantık böyle işliyor. Yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Mesela tier 2 başladın, tier 2 değil de tier 3 takmak istiyorsun. Fakat senin şu küçük amberin yok. Bunlardan var. Aşağı geliyorsun abi stone cutting'de. Burada 3 tane küçük parçayı tier 2, bir tane tier 3 yapabiliyorsun. Yani küçük taşların hiçbiri 0.50 gold, 1 gold çöp diye değil. Alıp yukarı atıyorsun. Şimdi taşların hepsini tek tek size özelliğini sayacağım. Fakat şöyle bir mevzu da var. Onu da bir hemen göstereyim. Getirdiğim zaman üstte de bir yazı var. Altta da bir yazı var. Üstteki diyor ki mesela atıyorum %24 daha fazla hasar verirsin. Canın %30'un altındaysa. Altta yazan ise Slash Damage Absorption, yani Slash Damage'den %5 daha az yersin. Slash Damage vuran kim diye sorarsanız Great Axe, Great Sword, Sword and Shield ve Hatchet. Şimdi yukarıdaki özellikler silaha geliyor. Alttaki özellikler zırha geliyor. Mantık böyle işliyor kankalar. Hani biri şey demişti. İşte random geliyor falan demişti. Onun için onu da açıklayayım dedim. Mantığa gelelim taşların. Hatta son seviyesine direkt bakalım. Bunların bir üst seviyesi de var. Runeglass. Onlara da gireceğiz. En yüksek taşa. Bunun da bir üstü Runeglass var. Runeglass'ları ayrı videoda anlatacağım. Çünkü hani Weaponsmith'te dövüyorsunuz. Geliyorsunuz burada kesiyorsunuz. Taşlar falan birleşiyor. Ortaya çok değişik şeyler çıkıyor. Ve Runeglass kendi başına apayrı bir şey. Çok uzun olur. Şimdi gelelim biz taşlarımıza. 3. Şimdi toplamda 14 tane taşımız var. 14 taşın hepsi ayrı ayrı özellikler veriyor. Silah, zırha, takıya, yani takıya verdiği özellik zırhla aynı. Öyle söyleyeyim. Şimdi Amber taşından başlayalım. Şimdi şöyle de bir mantık var. Ben size tabi bunları anlatmadığım için birazcık garip gelecek. Dungeon'ların zayıflıkları var. Bir sonraki videonun konusu. Mesela Bu ne veriyor Amber taşı? %50 silahın hasarını Nature'a çeviriyor. Fokusundan falan da güç alarak çeviriyor. Fokusçuysan falan daha iyi oluyor. Şimdi mantığı şu. Silahın hasarını %50 Nature'a niye çevireceğiz diyorsun. 2000 slash vururken niye 1000 slash 1000 Nature vuracağız diyeceksin. Bazı dungeon'ların Nature yani Amber taşına karşı güçsüzlüğü var. %30 güçsüz. Mesela Lost'lar şeyden daha fazla yiyor. Nature yani Amber taşından. Mesela sen 1000 vururken 1300 vuracaksın Life Staff'ından. Ekstra üzerine bir 300 Life Staff demişim taşta. 300 bir hasar koymuş oluyorsun. Bunun için silahları hasarını çeviriyoruz. Mantık böyle işliyor. Öte yandan ise zırha takınca da zaten aynı özelliği veriyor. Nature Damage Absorption veriyor. Bunları niye takıyoruz? Bunları şöyle takıyoruz. Ya karşımızdaki VS'de bunu takan gördüm okçular için falan Nature hasarı yememek için. Çoğu attunement yapıyor. Yani hasarın %18'inde Nature olarak üstüne vuruyor. Bazıları onun için takıyor. Bazıları da mutasyon için takıyor. Onun harici takılan görmedim. Şimdi birazcık karmaşık geliyor ama mutasyon ve dungeon videolarında, dungeon zayıflık videolarında bunlar kafanızda tam net olarak oturacak. 25'lik dungeon yapacağız. Mutasyon dungeonları zayıflıklarını yapacağız. Haftalık mutasyon videoları yapacağız. Şimdi ametist taşımızda aslında mantık şöyle işliyor. Bu ametist taşı void vurmanı sağlıyor silahın yarısına. Sana da void damage resistance veriyor. Yani silah yaptığının tam tersini veriyor zırha. Bunda işte %50'si void vurmanı sağlıyor. Void niye vuracaksın abi? Int'ten de güç alıyor bu arada. Void bir insan niye vurmak ister? Void'e karşı güçsüz yerlerde. Mesela Ancient'a falan vurmak istiyorsan silahının bir kısmını tabii ki Topaz daha şeyli de Void'den de %15 yiyor. Başka Void nereye yiyordu bir bakayım. Başka da Void yokmuş abi. <laughs> Yani %15 Void'den yiyor. %30 Strike ya da Lightning'den yiyor. O ona daha mantıklı. Şimdi gelelim tabii mutasyonda takarsın. Void Damage Absorption için üstüne. Olabilir. Aquamarine ise Ice ile alakalı. Zırhına Ice Damage Resistance veriyor. Silahın ise Ice vurdurtuyor. Ice'e karşı güçsüz gene Lost vardı. Başka da hatırladığım kadarıyla yok. Mesela tankların taşına geldik. Şimdi birçoğunuz tank oynuyor mu bilmiyorum ama tank rehberinde de anlatacağım. Bu taş yoksa abi sen taunt attığın zaman ya da vurduğun zaman mob gelmiyor abi. Bu ne işe yarıyor? Şimdi taunt aktif iken %300 sen moba şey atıyorsun. Ad nedir? Tehdit atıyorsun. %300 tehdit barındırıyorsun. Mob sana koşa koşa geliyor. Bunun mantığı da şu. Niye gelecek falan diyeceksiniz. Şimdi şunu attığın zaman üstünde karnelian taşı takılıysa düşmanları çekiyorsun. Onun üstünde Warhammer'ın şu skill'i taunt etkisi yapıyor. Üzerinde taş varsa sana geliyor. Greatsword'un şu skill'i taunt etkisi yapıyor. Üzerinde taş varsa sana geliyor. Bu yüzden bu taş önemli abi. Tekrardan geliyorum aşağı hemen. Heh.
Silah taktığınız zaman %300 tehdit oluşturuyorsunuz ve moblar size geliyor. Tanksanız bu kesinlikle lazım. Kılıca takacaksınız zaten. Kalkana da gem slotu gelmiyor. Onu da bir diyeyim. Zırha taktığınızda ise şöyle bir ilginç tarafı da var. Zırha taktığınızda %10 az tehdit oluşturuyorsunuz. Yani mob için mobların şöyle şeyi var. Hani bakıyorlar işte çevrede nasıl bir adam var? %300 tehdit adam var, dalalım. Ya da %100 dalalım. Ama siz bu taşları taktığınızda genellikle healer'lar böyle yapıyor. Zırhına 5 tane, takısına 5 tane, 3 tane. %80 az tehdit oluşturuyor fakat gene geliyor. Yani healer'ları daha çok kovalıyorlar inanın ki tanktan çok. Diamond taşı, geldik bir tane favoriye. Diamond taşını çok seven vardır. Ben de seviyorum. Diamond'ın özelliği şu. Full canlıyken, yani canın mesela benim kaç, hemen şuradan attım 9964 ya. Hiçbir şekilde canım gitmedi. Bu Diamond canımız fullken %15 fazla vurmamızı sağlıyor. Yani 1000 vuruyorsan 1150'ye kadar hasar çıkartıyor. Bir 5K vursan üstlerine 500 falan ekliyor. Bayağı iyi oluyor. Ve sadece damage'de değil, attığın iyileşmeyi de arttırıyor. Bir life staffçı için sen arkadasın. Full canlısın. Tanka veya sürekli DPS'lere can basmanı sağlayacak. Veya savaştasın. 3 vs 3 arana arkada kalıp can basacaksın. Outpost rush arkada kalıp can basacaksın. Zırha taktığında ise 1.9 fiziksel, 0.63'te elemental damage absorption yapıyor. Genellikle şey yapılır. 3 tane diamond, 2 tane de emerald. Çünkü emerald'ın da, pardon emerald değil neydi? Malaç takarlar. Malaç'tan da elemental absorb alacağız. Şimdi diamond'ın özelliği bu. Gelelim emerald'a. Emerald şuna yarıyor. %30'un altındaki hedeflere %20 fazla vuruyorsun. Zırha taktığında da %5 Thrust Damage Absorption. Gördüğünüz üzere bende bu taşlar takılı zırhımda. Çünkü bir musket ya da bow'dan kafaya direkt tak, tek yemeyeyim diye bunları takıyoruz. Gelelim biraz PvP'lik. Alttaki özellik için kullanıyor. Üstteki için kullanan görmedim de alttaki için kullanılıyor. Aynısının PvP'de Strike Damage'a karşı kullanılan Strike Damage bir Warhammer vuruyor. Warhammer'lar için kullanılıyor. Üzerine takınca Strike Damage Absorption veriyor. Silah için de şu özelliği veriyor. Hit yedikten sonra ben sana vurdum. Ben sana vurduktan 2 saniye boyunca %15 fazla vuruyorsun. Mantığı bu. Malaç'a geldik. Dediğim gibi zırha, elemental ve fiziksel için takılıyor. Elemental %2 veriyor. Aktif silahtaki buff'ı da şu. Herhangi bir hedef slow, yavaşlatma, stun, sersemletme, root yerine bağlanma yediği zaman %12 bu hedefe karşı daha çok vuruyorsun.
Moonstone zaten üzerindeyken anlattım. %30 canın altındaysan %24 daha fazla vuruyorsun. Zırha da %5 slash damage absorption veriyor. PvP için ben aşağıdaki özelliği almak için takılarıma taktım mesela bunu. Geldik bir güzel taşa daha. Hedef full canlıysa vuruşun %30 damage'li vuruyor. Yani sen 1000 vuracağına 1300 falan vuruyorsun ilk vuruş. Buna maskıta takacaksın, tamam mı, böyle kafaya bir sıkacaksın adam 10K falan vuracaksın. Öyle bir taş. Deniyorlar mı? <laughs> Görmedim, denk gelmedim de bir ara yapılır videosunu şey yaparız. %2,5'da zırha taktığın zaman %2,5 fiziksel damage absorption veriyor. Fiziksel ne demek? Fire Staff Elemental, Ice Gauntlet Elemental, Void Elemental, Life Staff Elemental. Geri kalanı fiziksel. Fakat şöyle bir özellik var. Bir sistemlerde anlatacağım bunu. Silah attunement getiriyor. Attunement ne demek? Senin hasarın üzerine %18 elemental ekliyor. Mesela ben sana 10.000 bow'la sıktın ya, senin 15.000 canın var. Ben sana 10.000 düz sıktım fiziksel. 1800 üzerine elemental ekliyor. İşte nature eklediğini düşün. Nature ekliyor. O yüzden fiziksel damage absorption fazla işe yaramıyor. Ha yarıyor da zırhına falan elemental getireceksin. Savunma getireceksin. Bunu takacaksın anca öyle. Opal'e bakalım. Benim ve herkesin favori taşı Opal. Opal şuna yarıyor. Staminan full değilken %15 fazla vuruyor. Şimdi Diamond güzel taş, tamam mı? Biraz konudan şaşacağız da. Mesela çoğu kişi Opal kullanıyor. Mantığı ne? Diamond full candayken işliyor. Ki çoğu kişi full canda olamıyor bile. Uzakta bile olsan bir şekilde sana sıkıyorlar. Ama Opal'de sürekli böyle takla atarak ya da savaşa girerek işte kalkan tutuyorsun veya Great Sword'da heavy atakları stamina harcıyor. Bir şekilde staminanı harcıyorlar. Staminanı harcadığı zaman veya bazı perkler var, staminanı falan azaltıyor. O tarz bir şey devreye girdiği zaman staminan bittiği için %15 fazla vuruyorsun. Zırha taktığında ise %2,5 elemental damage absorption alıyorsun. Geldik Ruby taşına. Ruby taşı %50 hasarımızı, silah hasarımıza, silahımıza taktığımızda Fire'a dönüştürüyor. Zırha ise Fire Damage Absorption veriyor. Safir Arcane'e çeviriyor. Zırhımıza Arcane Damage Absorption veriyor. Topaz silahımızın hasarını Lightning'e çeviriyor. Zırhımızda da Lightning Damage Absorption veriyor. Şimdi mantığı ne? Niye böyle taşlar var? Ben ne yapacağım? İşte Lightning Damage'e çevirmeyi, Lightning Damage Absorption benim ne işime yarar? Mantığını ben hemen size şöyle göstermek isterim. Bu hafta mutasyonlara baktığım zaman Lazarus'ta Barnacles'ta, tamam. Buraya örnek verelim. Şimdi niye benim Ice savunmam olacak? Niye Ice'dan savunma şey yapacağız? Gideriz elemental takarız falan diye düşündüyseniz iş burada devreye giriyor. Şimdi bu mutasyon normal dungeon üzerine bir şey oluyor. Mutasyon dungeon'da ben size anlatacağım, göstereceğim. Mutasyondaki moblar diyor ki mesela %50'si ice vurur diyor. Sen 3K hasar yiyorsan, tamam mı? 1500'ü Lost vuracak. Lost Ward'la engelleyebilirsin ancak. 1500'de Ice vuracak. Şimdi Ice vuranları engellemek için ne yapman lazım? Senin üzerine full Ice çekmen lazım. Şuradaki zırhların hepsi Ice olacak. Ne olacak? %25 Ice gelecek. Yani toplamda 1.5 değil de 1100, 1200 falan yiyeceksin. Yani 300-400 gene hasar azaltacaksın. Mesela hemen örneğini vereyim. Şu taşları görüyor musunuz? Geçen hafta Ancient'taydık. Starstone'daydık mutasyon. Üzerimde Nature taşı takılı. Çünkü Nature vuruyorlardı. Benim %30'a yakın Nature hasar engellemem vardı. Bir tane item bankadan şu falan da vardı. Yüzüğe falan da taktıydım. Baya baya ben hani bir tankımızın 5K yediği yerde bile ben 3K yiyordum. Çünkü Nature hasar hiç yemiyordum bu taşlar sayesinde. Taşların genel mantığı bu. Runeglass'larla ilgili de şöyle bir spoiler vereyim size. Runeglass'ta şu oluyor. Hemen bir tanesinin örneğini göstereceğim. Mesela dedik ki hani hasarı Nature'a falan dönüştürür. Bu da şöyle bir şey yapıyor. %40'ı Nature'a dönüştürüyor. Bu kadar değil silah taktığın zaman. Ekstra olarak senin Arcane Damage vermeni 2 saniyede %8 arttırıyor vurunca. Zırha taktığında da %5 Nature Damage Absorption'un yanında Arcane Damage'ini arttırıyorsun abi. Böyle ilginçlikler var. Bunun bir sürü ağrı var. Runeglass'ları tek tek işleyeceğiz. Ben tek tek size anlatacağım. Bunun mantığı budur. Son olarak şunu da deyip bitirelim. Buradan PvP için silahınıza opal takabilirsiniz. Diamond takabilirsiniz. Tamam mı? Full canlı oynarım diyorsan Diamond. Ama onun harici PvP'de bence opal. Tabii ki bu silahında ne perkler olduğuna göre değişir. PvP setleri yaparken bunu ekstra anlatacağım. Şimdilik taşlarla ilgili şeyler bu kadar. Mantığını tekrardan size bir hatırlatayım. Eğer ki diğer iki taşım var, gelip direkt buradan kesebilirsin abi. Direkt kesip Cut Flame'ı Amber'i takabilirsin. Fakat tier 2'm var, tier 3 düşünemiyorum diyorsan tier 2'yi buradan 3 tane tier 2, bir tane tier 3 yapıyor. Böyle böyle tier 5'e kadar atabilirsin. Tier 5'ten sonra gelip burada kesim işlemini gerçekleştirip bunu takabilirsin. Ekstra şöyle de bir şey var. Bunlara Soul, Earth mod falan istiyor. Bunları birleştirerek yukarı atıyorsunuz. Protoevent zaten çok ucuz. Gemlerle ilgili anlatacaklarım benim bu kadar da, tabi daha bir sürü şey var da diğer konulara saklıyorum biraz da. Herhangi bir konuda merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Onu da videosunu yaparım. Sonraki videolara görüşürüz kankiler.